Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine önemli bir konuyla birlikteyiz. Geçici Adalet Komitesi kuruldu. Suriye'nin karanlık geçmişi aydınlanıyor mu adlı bir haber okuyacağız. Şam'da kurulan Ulusal Geçici Yargı Komitesi Suriye'de bin dokuz yüz yetmişten beri rejimin işlediği suçları tespit etme, yani Esad'ın babası Hafız Esad ve Beşar Esad'ın ve sorunları yargılama misyonuyla yola çıktı. Komitenin Kürt üyesi Redîf Mustafa, özellikle on iki Mart iki bin dört ayaklanmasında işkence gören Kürtlerin adalet arayışına destek olacaklarını duyurdu. "Amacımız ihlalleri belgelemek ve failleri yargılamak." Rûdaw T V'de Nalin Hasan'ı Hesen'e konuşan Redîf Mustafa, komitenin temel amacının insan hakları ihlallerini belgelemek ve failleri mahkemeye çıkarmak olduğunu belirtti. Mustafa, vatandaşlardan şikayetleri toplamak ve işlenen suçların derinlemesine araştırmak üzere Suriye'nin dört ana vilayetinde ofisler açmayı planladıklarını açıkladı. Bu ofisler aracılığıyla mağdurların doğrudan başvurularını alacaklarını ve hatta bazı bölgelerde gezici ekiplerin görev yapacağını açıkladı. Geçmişten günümüze uzanan adalet arayışı bin dokuz yüz yetmiş sonrası tüm ihlaller kapsamında. Evet, bu var. Komitenin çalışma kapsamı oldukça geniş tutuldu. Redîf Mustafa bin dokuz yüz yetmişten Sayın Ahmet Şara'nın emrinin çıkışına kadar ihlaller üzerinde çalışacağız diyerek sadece Baas rejimi dönemindekileri değil, o tarihten itibaren tüm büyük insan hakları ihlallerini ele alacaklarını vurguladı. Bu güzel bir şey aslında. Mustafa on iki Mart iki bin dört ayaklanmasında işkence gören ve mağdur olan Kürtler başta olmak üzere geçmişte benzer acılar yaşamış tüm Suriyeliler için bir umut ışığı olduğunu dile getirdi. Rojava'da duruma önemli özel bir parantez açan Mustafa, Efrin için bir sorun olmadığını ancak Cizre ve Kobani gibi diğer şehirlerin Demokratik Suriye güçleriyle hükümet arasındaki siyasi duruma bağlı olarak hak ihlalleri konusunda araştırmalar yapılacağını ifade etti. Fırsat oluşması halinde tüm Suriye topraklarında görev yapacaklarını ve Kürt, Türkmen, Arap fark etmeksizin tüm Suriye halkının haklarını savunacaklarını belirtti. Mustafa, uluslararası standartlara ve insan hakları yasalarına uygun hareket edeceklerini, zira Suriye yasalarının bu katliamlar için yetersiz kaldığını dile getirdi. Acil sonuçlar beklemeyin, adalet arayışının zorlu ve uzun bir süreç olacağını sinyallerini veren Mustafa, bu çok büyük ve karmaşık bir dosya ve başlangıç aşamasındayız. Bu komitenin çalışması için ilk adımı beş yıl belirledik ama daha fazlası da gelebilir dedi. Belgeleme ve bilgi toplama sürecinin önemine vurgu yapan Mustafa, yakın zamanda somut bir şey göreceğimizi söyleyemem uyarısında bulundu. Mustafa, Esad rejiminin kimyasal silah kullanımı ve katliamlar gibi büyük suçlara odaklanacaklarını ancak kapılarının büyük ihlallere maruz kalmış tüm mağdurlara açık olduğunu yineledi. Komitenin bağımsızlığına dikkat çekerek hükümet veya herhangi bir siyasi güvenlik tarafına bağlı olmadıklarını, amaçlarının mağdurları tazmin etmek ve Suriye'de adalet sağlamak olduğunu belirtti. Bu hedefe ulaşmak için de Suriye'nin normal mahkemelerinin yetersiz kalması nedeniyle geçici yargı için özel bir yargı kurumuna ihtiyaç duyulduğunu ifade etti.
Arap Kemeri ve bin dokuz yüz altmış iki nüfus sayımı dosyası. Nalin Hesen'in komitenin Kürtlere karşı uygulanan Arap Kemeri projesi ve bin dokuz yüz altmış iki nüfus sayımı gibi tarihi mağduriyetleri de gündeme getirip getirmeyeceği ilişkine ilişkin sorusuna Mustafa, komitenin çalışma başlangıç tarihinin bin dokuz yüz yetmiş olması nedeniyle Arap Kemeri projesinin doğrudan kapsamına girmediğini belirtti. Ancak bin dokuz yüz altmış iki nüfus sayımı ile vatandaşlıktan mahrum bırakılan kişilerin durumunun özel bir dosya olarak ele alınması gerektiğini ve bu kişilerin kuruluş aşamasında daha fazla ayrıcalığa sahip olacağına inandığını söyledi. Ancak bu konunun komitenin doğrudan çalışma alanı dışında kalacağını, siyasi, sosyal ve hukuki çalışmalar gerektiren büyük bir sorun olduğunu sözlerine ekledi. Mustafa, komitenin kuruluş emrinin Süveyde ve Suriye kıyılarındaki olaylardan önce çıktığını da belirterek, komitenin herhangi bir bölge özel olarak kurulmadığının altını çizdi. Neden bin dokuz yüz yetmiş, neden Baas rejiminin de olduğu daha öncesi değil sorusuna ise Redîf Mustafa şu yanıtı verdi. Bu bir veya iki kişinin kararı değil, zaman ve yetki konusunda birçok istişare yapıldı ve bu karar çıktı. Ben bin dokuz yüz yetmişten önce olmasını isterdim. Önce, özellikle altmışlı yıllarda Kürtlerin iki büyük dosyası olduğu için nüfus sayımı ve Arap Kemeri, bunlar siyasi ve sosyal hukuki çalışmalar gerektiren büyük sorunlardır diyor. Evet, inşallah kendi aralarındaki sorunu çözerler. Suriye bir bütün olur. Teşekkür ediyorum.